Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz. Yıldız Çocuğu. Çok güzel değil mi Titrek?
Biraz kestirmek için harika bir yer. Ne diyordun?
<laughs> Kesinlikle uyuyacağın belli.
Hayır, bırakın beni. Bırakın dedim. Burada kalmak istemiyorum.
Neden? Beni sevmiyor musun?
Neden sevsin ki? Burada bizimle yaşamak çok daha iyidir.
Sen buraya fazla yaklaşma Whelan. Ağaç insanlarından hiç hoşlanmam.
Beni tehdit etme mağara köstebeği. Yıldız çocuğunu istiyorum, anladın mı?
Ha, her zamanki gibi emirlerin yerine getirilmeyecek. Onu alman gerek. Yıldız çocuğu o tarafa gitme. Çok tehlikeli.
Hayır. Siz iki toplum hep bir şeyler için kavga ediyorsunuz. Benim için ya da imdat!
Hayır yıldız çocuğu.
Eski sarmaşık ormanına yuvarlandı. Olanlar senin hatan Palos.
Benim hatamı dinle. Eğer sen... Bu bir yaratık.
Hayır, dokunma bana.
Onun düşüşünü görmüş olmalı.
Peki ne yapacağız? Oradan hiç kimse sağ dönemez.
İmdat!
Hiç kimse mi? Bunu daha sonra anlarız.
Ne? Ne? Yine ne oluyor?
Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Bu da neydi?
Acele etmeliyiz Atılgan. Çocuk eski sarmaşık ormanına düştü.
He-Man!
Gözlerini dört aç Atılgan. Burada karşımıza ne çıkacağını kimse bilemez. Sarmaşıklar yılan gibidir. Her şeye sarılabilirler.
Benden uzak durun. Hayır, bana dokunmayın. Üf, çok fazla güç harcadım. Evet, en iyisi biraz aa, uyumak. Aa, çok uykum geldi.
İşte orada. Tam zamanında geldik. Atılgan! Kaslarını kullan. Aferin sana Atılgan.
Ha? Sakın dokunayım deme.
Korkmana gerek yok. Artık güvendesin. Birazdan ailenin yanında olursun.
Ama benim hiç ailem yok ki.
Peki sana kim bakıyor?
Ee, sanırım hiç kimse.
Ha, olamaz. Yine yaratıklar. Hadi hemen gidelim. Bin bakalım.
Ona mı?
Sana zarar vermez. Yavaş, yavaş.
He-Man, onu kurtarmışsın.
Artık benimle ait olduğu yere, evine ve halkına dönebilir.
Hayır, benimle birlikte gelip mağara cüceleriyle birlikte yaşayacak.
Madem öyle, kraliyet sarayına gidecek. Bu durumda kral ve kraliçe karar verecek.
Oraya gidip davamı savunacağım.
Ben de savunacağım.
Ha, evet işte bu çok hoş. Ama bunu kendim için söyleyebilseydim. Ha, bilmiyorum Tila, hadi öğrenelim.
Bu da ne böyle?
Ay!
Orko, bunu isteyerek mi yaptın?
Ben mi? O imkanı yok. Başka bir kötülük unsuru olmalı. Ne? Bak kim geldi.
Hayır korkma, bunlar dostlarım. Tila ve Orko.
Hey, çok tatlısın.
Tatlı da laf mı? Bence çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Bu, bu sahip olduğum güç benden hoşlananlar için.
Ay ben, ben senden hoşlandım gerçekten.
Ben de hoşlandım, evet. Gerçekten çok ilginç. Kim bu kız? Ve nereden gelmiş?
Ona yıldız çocuğu diyorlar. Onu eski sarmaşık ormanından kurtardım.
Şaka mı yapıyorsun? Kimse oraya gitmek istemez ki.
Bu küçük hanım gitti ama mağara cücelerinden kaçıyordu.
Ve ağaç insanlardan. Onlar, onlar benim için dövüşüyorlardı.
Ama neden senin için dövüşüyorlardı?
Gücümü kullanarak birbirlerini yenebileceklerini sandılar. Ama bu ne yazık ki onlar için değil.
Peki ne için?
Bilemiyorum. Yani galiba sadece sevimli insanlar için. Beni sevmelerini sağlıyor.
Hmm. Bana bir yetenek gibi geldi.
Olabilir. Ama yine de bir güç.
Bu durumda kral ve kraliçe de küçük dostumuzla tanışmak ister.
Ona bakınca Edim hala çocuk olsaydı diye düşünüyorum.
O her zaman ufak Edim olarak kalacak.
Peki bu çocuğu ne yapacağız?
Onu bana verin.
Palos.
Evet. Mağara cücelerindenim majesteleri. Bakıyorum da kızımızla tanışmışsınız. Eternia'nın kalbi için onu çok merak ettik.
Eminim öyledir.
Her şeyden önce onun koruyucusuyum. Kızımızın güvende olmasına sevindim.
Onu daha güvende olacağı sarayda tutacağız.
Ha, o zaman düşmanlarımız olan ağaç insanları onu kaçırmaya çalışırlar. Yanımda götürmeyi tercih ederim.
Hayır.
Acele edin. Uzakta olamaz.
Yıldız çocuğu dur.
Galiba burada biri var. <gasps>
Bir şey buldun mu?
Bulduğumu sanmıştım ama senmişsin.
Aa.
<laughs>
Ortaya çıksan iyi olur küçük kız. Saklanacak fazla yer yoktur. Ya güneş çok hızlı battı ya da bir ışıkları kapattı. Işık topu odayı eski haline getirir. Evet, böyle daha iyi. Işıklara baksam iyi olacak.
Ha, bu Tila'nın odası olmalı. Evet, Tila güzel kristalleri seviyormuş. Bu bilgi ileride çok işime yarayabilir.
Ana güç kaynağı durmuş. Bu gerçekten ilginç.
Yıldız çocuğu, dur.
He-Man, koridordan aşağı gitti.
Hadi gidelim. Dikkatli ol Tila. Korkmasını istemiyorum.
O mu korkacak? Bu işte bir terslik var.
Geri çekil. Oh!
Canın yandı mı?
Hayır, birazcık çarpıldım o kadar. Üstünden atlamalıyız.
Aa, hayır bak.
Gidilebilecek tek bir yön kaldı. Aşağısı. Bunu daha sonra tamir ederim. Hadi taht odasına gidelim.
Bu üç adamı dinlemek için tam zamanında geldiniz. Çocuğu buldunuz mu?
Hayır majesteleri, henüz değil. Yakında geleceğinizi tahmin etmiştim.
Kızıma baktığınız için teşekkür etmeye geldim.
Kızınız mı?
Evet. Kötü mağara cüceleriyle savaşırken yıldız çocuğu birden ortadan yok oldu.
Bu doğru değil. Biz kötü değiliz. Sizsiniz.
Lütfen taht odasında kavga edilmez.
Kavgayı kesin. Bu konuyu karara bağlayana dek çocuk kraliyet ailesinin koruması altında kalacak. Şimdi herkes aramaya katılsın.
Kralı duydunuz.
Emredersiniz majesteleri.
Elbette majesteleri.
Yıldız çocuğu, beni duyuyor musun? Aa,
Sizi korkutmak istememiştim.
aa, teşekkür ederim. Bu çok güzel.
Aa, asla sizin kadar güzel olamaz.
<laughs>
Umarım yıldız çocuğu da böyle sevgiyle büyür.
Ne güzel bir iltifat. Teşekkür ederim.
Yardım edin. Askeri yeteneklerinizi kullanıp Villain'dan önce onu bulmamı sağlayın.
Bunu yapamam. Bu doğru bir şey değil.
Mağaralarımın duvarlarında bunlardan çok var. Tila, ona hayal edemeyeceğin güzellikleri verebilirim. Bana yardım etmelisin.
Çok istekli görünüyorsun. Aa, pekala. Benimle gel.
Yıldız çocuğu.
Yıldız çocuğu, beni duyuyor musun? Son kez burada görülmüştü. Ha işte orada. Aa, Palos bir şeyler yap.
Yapamam. Yükseliyoruz.
Olamaz. Aydınlatma camına gidiyoruz.
Tila.
Ah, He-Man, demek buradasın. Bizi hemen çıkarmalısın.
Acele et.
Evet, artık sizi çıkarabilirim. Geri çekilin.
Ah, teşekkür ederim. Bunu yıldız çocuğu yaptı değil mi He-Man?
Sandığımızdan çok daha güçlüymüş.
Onu bir an önce bulsak iyi olur.
Hadi. Evet, son iki anahtarım nerede? Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben seni kızım sanıyordum.
Hayır değilim. Ben yıldız çocuğunu arıyorum.
O burada değil. Kesinlikle.
Ne üzerinde çalışıyorsunuz, bir alıcı mı acaba?
Evet öyle. Şansımız varsa küçük kızın yerini bulabiliriz. Şu küçük sorunu da halledebilirsem olacak.
Alabilir miyim?
Sanırım bu da oldu. Ha, çok yeteneklisiniz. Bu yetenekleri mağara cüceleriyle savaşmaktan başka işlerde de kullanın.
Benim de hayalim bu. Bu nedenle yıldız çocuğunu bulmalıyım.
Hey! Herkesin güvenliği için birlikte çalışabiliriz. Bir şey bulduk bile. Hey! Bu lazer savunma sistemi. Bunu yapmaması gerekirdi. Tuzağa düştük. İmdat!
Bu generalin sesi. Burada bekleyin. Tehlikede olabilir.
Bizi çıkarın buradan lütfen.
İşte bu işimi görür.
Teşekkür ederim. Tam zamanında geldin He-Man.
Yardım edebildiğime sevindim.
Hadi şu tarafa bakalım.
Biraz düşünelim. Küçük bir kız olsaydım korkmuş ve yalnızken ne yapardım?
Kimse beni istemiyor.
Bence de seni çok fazla kişi istiyor.
Beni istemiyorlar. Gücümü istiyorlar.
Biraz anlatır mısın bana?
Sana söylemiştim. Bu, bu çok çok büyük bir güç He-Man.
Evet, bir kısmını gördüm.
Ama daha hepsini görmedin. Gücümü kendimi korumak için de kullanabiliyorum.
Evet, bunu da gördüm.
En son istediğim şey birinin canını yakmaktır He-Man. Ama Willem ve Palos gibi yetişkinlerin tek düşüncesi...
Düşünceleri şu, gücünü ele geçirirlerse diğerlerini ele geçirmekte kullanacaklar.
Evet, öyle bir şey.
Herkes etrafa dağıldı. Bu durumda sen, ben, kral ve kraliçe uzun bir konuşma yapabiliriz. Ne dersin?
Sence beni anlayabilirler mi?
Hey, bu bize bağlı. Tamam mı?
Kendi isteyene dek onu kesinlikle bulamayacaklar. Bu belli oldu.
Onu böylesine korkutan şeyi öğrenmeliyiz.
Onda büyük bir enerji var kraliçem. Kontrol etmeyi öğrenemezse yanlışlıkla hepimizi yok edebilir. Bu durumda ben ve halkım bunu öğretmek için...
Hayır, ben ve benim halkım ona en iyi eğitimi verebilecek.
İşte ne dediklerini duydun mu? Benim eğitime ihtiyacım yok. Onların var. Gücüme sahip olurlarsa birbirlerini yok ederler. Gördün mü? İşe yaramayacağını söylemiştim. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Hayır Yıldız çocuğu, bekle. Aslında kendinden değil, sizlerden korkuyor. Tila, gidelim. Yıldız çocuğu! Yıldız çocuğu! Yıldız çocuğu! Ah, peşinden gitmeliyiz.
Bu tünel sarmaşık ormanına gidiyor.
Bu daha iyi bir neden.
Ben de sizinle geliyorum.
Ben de.
Aferin size.
Evet, bayağı kalabalık oldu. Çok dikkatli olun. Etrafımız tehlikelerle dolu.
Hey, hey, bırak beni.
Tila!
Dur. Bu değişik bir tuzak. Eğer kesersen bu bitkinin sıvısı senin için çok tehlikeli olur. Ama eğer gıdıklarsan onu hemen bırakır.
Uh, gıdıklanan bitkilere oldu bitti bayılırım zaten. Yıldız çocuğu.
Şş, gürültü yapmayın. Burası eko kristalleriyle dolu. Yüksek ses patlamalarına neden olabilir.
Gidin buradan. Sizi yaralamak istemiyorum. Lütfen beni rahat bırakın.
Neden gidip kendi ölçülerinde birini bulmuyorsun sen?
Onu yakaladık Yıldız Çocuğu.
Bu onu kaçıracaktır Yıldız Çocuğu.
He-Man, onu buraya fırlat.
İyi ki o yapışkan ağacı gördün Villain. Bu onu bir süre uzaklaştırmaya yeter de artar bile.
Benim için kendinizi riske mi attınız? Yani kendinizi değil de beni mi düşündünüz?
Evet. Bunca zaman boyunca Yıldız Çocuğun gücünü birbirinize karşı kullanmak istediniz. Heh.
Evet Yüce Majesteleri, ama ancak bu şekilde biz ağaç insanları mağara cüceleriyle barış içinde yaşayabiliriz.
Aslında biz mağara cüceleri de bunu istiyoruz. Barış içinde bir yaşam.
Evet, gördüğünüz gibi hepsi bir yanlış anlamaymış. Bence birini sevmek ve birini korumaya çalışmak her şeyi görmeye yarayabiliyor.
Öyleyse gidin. Yıldız çocuğunu da alın. İkiniz de elinizden geleni yapın. Mağaralardan ve ormanlardan. Kristal ormanlarının bütün güzelliklerini öğretin. Eğer bu sence de uygunsa kızım.
Sonunda karar verilmiştir.
Evet, galiba savaş sona erdi.
Evet, nihayet.
Bugün Yıldız Çocuğu için kavga edenleri gördük. Ama sonunda onun gücü insanları bir araya getirdi. Yıldız Çocuğu'nun gücünden herkeste olduğunu öğrenmek sizi şaşırtabilir. Göremez ve dokunamazsınız ama hissedebilirsiniz. Buna sevgi denir. Başkalarını içten önemseyip nazik ve sıcak olursanız işte bu gücü kullanırsınız. Ve bu çok özel bir büyüdür. Görüşmek dileğiyle.